Verilemediğini duyurdu. Tahliye edilemeyen hastaların ve prematüre bebeklerin hayatının tehlikede olduğu belirtildi. İsrail güçleri Gazze'nin merkezindeki Bureyç mülteci kampını hedef aldı. Aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu çok sayıda Filistinli yaralandı.
İsrail'in hastaneleri de sürekli hedef aldığından bahsediyoruz. Sürekli ekranlarınıza taşıyoruz. Duruma şimdi bir yakından bakalım.
İsrail, Gazze şeridinde hedef gözetmiyor, hastanelere de saldırıyor. Beyt Lahya kentindeki Kemal Advan Hastanesi'nde de durum oldukça kritik. İsrail'in acil servisi vurmasının ardından bazı sağlık personeli ve hastalar ayrılmak zorunda kaldı. Kemal Advan, kuzeyde böbrek hastalarının tedavi edilebildiği tek hastane. Ancak buraya İsrail'in saldırıları yüzünden ulaşmak güç.
حصار شمال قطاع غزة.
Gazze'nin kuzeyinde İsrail saldırıları devam ederken ve hastane çevresinin bombalanması nedeniyle böbrek hastalarının hastaneye gelmesi çok zor. Hastaneye ulaşamayanlar için tüm uluslararası kurumları müdahaleye çağırıyoruz. Çünkü bu bölüm Gazze'nin kuzeyindeki böbrek hastalarının tedavi edildiği tek nokta.
المرضى يتأثرون خوفا.
Hastalar yaşadıkları zorluğu anlattı.
مريضة كلى، باجي هنا بنغسل كلى.
Böbrek hastasıyım. Diyalize girmek için hastaneye geldim. Buraya on beş günde ulaşabildim. Hastaneye giderken çok tehlike var. Bu beni daha çok yoruyor.
Gazze'nin orta kesimindeki Aksa Şehitleri Hastanesi'nde de durum farksız. Yaralılarla dolan hastanede yakıt tükenmek üzere.
Hastanede kesintisiz elektriğin olması gereken bölümlerimiz var. Gece yarısı yakıt kalmadığı için jeneratör aniden durdu ve bu durum tüm hastaların hayatını tehlikeye attı.
Gazze şeridinde yakınlarını kaybedenler güçlükle ayakta duruyor. Filistinlilerin acısı yürekleri yakıyor.
İsrail'in katliam yaptığı Gazze şeridinde acının tarifi yok. Üç çocuğu ve bir torununu kaybeden Filistinli anne güçlükle ayakta durdu.
ما ضل في حيل. أنا أنا أمهم، أنا ام الثلاث شهداء، ثلاث شهداء، بنتي وبنت بنتي وابني.
Ben üç şehidin annesiyim. Kızım, onun kızı, oğlum ve diğer felçli oğlum.
عندي ولد مشلول بتعلق من الش...
Han Yunus'taydık ve İsrail uçakları bombaladı.
من هذا في مدرسة حيفا قاعدين، كان في خانونس أول وهذا.
Ey dünya, yorulduk, çocuklarımız gitti.
Gazze'nin güneyindeki bu genç kadın da İsrail saldırılarında ölen kızı için gözyaşı döktü. Acılı anneyi çevresindekiler teselli etmeye çalıştı. Toprağa vermeden önce son kez yakınının naaşına sarılan Filistinli kadının dramı da yürekleri burktu.